Dört. Duymadan kaçacağız, tamam mı kanka? Tamam kanka. Ama bu şunları ben alayım. Kanka ben bunları cebime koydum. Alıp. Şimdi hızlı bir şekilde kaçacağız. Okey? Okey. Hadi. üç, iki, bir. Yalla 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 yalla. Ah. Paralar da düştü buraya. Heh, bunları toplayalım. Bu arada arkadaşlar elimin hali. Dı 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 dın.
Bebeğim.
Hah. Kanka, ya vallahi sana parayı veremem. Aa, seneden atıyorum. Aa, git. Allah umarım bana kızmaz ya. Neyse. Ben hemen uyumaya gideyim. Şunları da kumbarama koyayım. Ya da gizli yere koyayım. Herkes biliyor doğrusu ama neyse. Neyse ben uyuyormuş gibi davranayım. Daha heyecanlı bir bölüm isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bye.